Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturyahaber.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bugünkü yayınımızda Avusturya gündeminden öne çıkan bazı önemli gelişmeleri sizler için derinlemesine ele alacağız. Şöyle bir bakalım, Steiermark'ta bir sağlık alarmı var. Sonra Graz'da maalesef çok üzücü bir olay.
Evet.
Viyana'da Kahlenberg teleferik projesi, meme kanseri farkındalığı, Tirol'deki çığ faciası soruşturması, yine Tirol'den yeni bir zararlı böcek türü haberi ve Viyana'dan Airbnb düzenlemeleri.
Hı hı.
Yani oldukça yoğun bir gündemimiz var bugün.
Evet, bayağı çeşitli konular var gerçekten.
İlk haber kaynağımızla başlayalım o zaman. Steiermark'tan, Batı Afrika'dan dönen bir kişi, bush pilotu deniyor sanırım, zorlu koşullarda uçan biri.
Evet. Evet. Ateş, mesleği itibariyle riskli temas ihtimali, bütün bunlar birleşince Ebola endişesi doğması çok normal. LKH Hochsteiermark Bruck Hastanesi de durumu ciddiye almış hemen. Tıbbi direktör Erich Schafflinger, hastanın derhal izole edildiğini ve resmi prosedürün başlatıldığını açıklamış. Kan örneği de Viyana'ya özel laboratuvara gönderilmiş.
Anladım. Peki sonuç ne oldu? Endişeler yersiz mi çıktı?
Neyse ki yersiz çıktı, evet. Avusturya Sağlık ve Gıda Güvenliği Ajansı yani AGES testleri yapmış ve Ebola virüsüne rastlanmadığını duyurmuş. Kesin teşhis sıtma olmuş, malaria. Direktör Schafflinger de hani sıtma da ciddi bir hastalık ama hastamızın durumu şimdiden daha iyi demiş. Bir rahatlama söz konusu.
Bu sevindirici tabii ama sanırım bu olay başka bir konuya da dikkat çekiyor, değil mi? Daha uzun vadeli bir riskten bahsediliyor.
Aynen öyle. Direktör Schafflinger'in de altını çizdiği nokta bu zaten. İklim değişikliği meselesi. Yani sıcaklıklar arttıkça normalde Avrupa'da görmeye alışık olmadığımız Ebola gibi, denge ateşi gibi hastalıkların ve bunları taşıyan mesela kaplan sivrisineği gibi türlerin yayılma riski artıyor.
Yani bu tür şüpheli vakalarla daha sık karşılaşabiliriz diyorsunuz.
Maalesef öngörü bu yönde. Schafflinger de bunu belirtmiş. Gelecekte benzer şüphelerin daha sık yaşanabileceğini söylüyor. Bu da tabii sağlık sistemlerimizin bu yeni potansiyel tehditlere karşı hazırlıklı olması gerektiğini gösteriyor. Önemli bir uyarı aslında.
Gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Sağlık demişken şimdi maalesef çok daha trajik bir haber kaynağına geçiyoruz. Graz'dan gelen haber gerçekten insanın içini acıtıyor. Wetzelsdorf semtinde bir apartmanın çatısında yeni doğmuş bir bebek cesedi bulunmuş.
Evet, korkunç bir olay maalesef. Salı günü yaşanmış, bir apartman sakini fark etmiş durumu, bir carport çatısında çıplak halde bulmuş bebeği. Olay yerine hemen çok sayıda polis, kriminal ekip sevk edilmiş, Steiermark Eyalet Kriminal Dairesi soruşturmayı devralmış.
Peki soruşturmada bir gelişme oldu mu? Kimliği belirlendi mi yani?
Evet, soruşturma hızla ilerlemiş ve 20 yaşında Hırvat vatandaşı bir kadına ulaşılmış. Genç kadın ailesiyle yaşıyormuş ama çocuğun babası orada değilmiş. İlk ifadesinde hamile olduğundan haberi olmadığını, doğumun kendisini şaşırttığını söylemiş.
Hamile olduğunu fark etmemiş mi? Bu nasıl olabilir?
Yani ifadesi bu yönde olmuş başlangıçta ama daha sonra polis sorgusunda durumu itiraf etmiş, bebeği tek başına doğurduğunu ve çatı penceresinden aşağı attığını kabul etmiş. Olay sonrası zaten hastaneye kaldırılıp ameliyat edilmiş, savcılıkta gözaltına alınmasını ve tıbbi incelemesini talep etmiş.
İnanılır gibi değil. Peki şimdi hukuki süreç nasıl işleyecek? İtiraf sonrası durum ne?
İtiraf tabii önemli ama şimdi en kritik nokta otopsi raporu. Bebeğin canlı doğup doğmadığı, ölümün doğum sırasında mı yoksa sonrasında mı gerçekleştiği belirlenecek. Bu çok önemli çünkü Avusturya Ceza Kanunu'nda doğum sırasında çocuğun öldürülmesi diye ayrı bir madde var.
Yani cinayetten farklı bir değerlendirme mi yapılıyor bu durumda?
Evet, eğer ölüm doğum sırasındaki özel koşullar altında annenin içinde bulunduğu fiziksel ve psikolojik durum nedeniyle gerçekleşmişse, bu durum genellikle kasten adam öldürmeye göre daha hafif cezalar öngörebiliyor. Otopsi bu ayrımı yapmada kilit rolü oynayacak. Yani annenin alacağı ceza doğrudan bu otopsi sonucuna bağlı olacak.
Anlıyorum. Çok zor bir durum gerçekten. Peki bu trajedinin ardından yetkililerden bir hatırlatma geldi mi? Özellikle benzer durumları önlemek adına.
Evet, çok önemli bir hatırlatma yapıldı. Steiermark'taki tüm doğum kliniklerinde kadınların kimliklerini gizli tutarak yani anonim doğum yapma imkanı olduğu vurgulandı. Ayrıca Graz KH Hastanesi'nde 24 saat erişilebilen bir baby klappe yani bebek bırakma kutusu olduğu da hatırlatıldı. Bunlar gerçekten hayati mekanizmalar. İstenmeyen gebelik durumlarında bu tür trajedilerin önüne geçebilmek için var olan seçenekler, bilinirliklerinin artması çok önemli.
Kesinlikle. Umarız bu hizmetlere ihtiyaç duyulmaz ama varlıkları çok değerli. Şimdi Viyana'ya geçelim. Uzun süredir tartışılan Kahlenberg teleferik projesiyle ilgili yeni bir gelişme var. Avusturya İdare Mahkemesi'nden VVGH bir karar çıkmış.
Evet, bu proje epeydir gündemdeydi. Yaklaşık 70 milyon euroluk bir yatırım, Heiligenstadt'tan Kahlenberg'e ulaşımı 20 dakikaya indirmeyi hedefliyor. Daha önce Federal İdare Mahkemesi bir askıya alma kararı vermişti. Şimdi ise VVGH yani Yüksek Mahkeme projenin çevresel etki değerlendirmesine yani ÇED'e tabi olduğuna karar verdi.
ÇED zorunluluğu mu getirildi yani?
Aynen öyle. Mahkemenin gerekçesi de Avusturya'nın ÇED yasası UVPG 2000. Bu yasaya göre güzergahı tamamen yerleşim alanları içinde kalmayan teleferikler ÇED kapsamına giriyor. Kahlenberg projesi de tam olarak bu tanıma uyuyor. Dolayısıyla ÇED süreci artık yasal bir zorunluluk haline geldi proje için.
Bu karar projeye karşı çıkan çevreleri memnun etmiştir o zaman.
Elbette.
Projeye karşı hukuki mücadele veren avukat Fiona List Feynman bunu önemli bir dönüm noktası olarak nitelendirmiş. Viyana Wald'ı Koru, Kahlenberg, Teleferine Durde gibi vatandaş girişimleri, Alliance for Nature gibi çevre örgütleri de karardan oldukça memnun. Hatta aktivistlerden Hans Binder, "Şimdi işler çok zorlaştı, ÇED yılları bulabilir ve çok maliyetli olur" şeklinde bir yorum yapmış. Projenin geleceği açısından kritik bir karar bu.
Peki, projenin sahibi yani Genial Turizm ne diyor bu karara? Genelde yatırımcılar böyle kararlardan pek hoşlanmaz.
İşte ilginç olan kısım burası. Şirketten Hannes de Jaco kararı şaşırtıcı bir şekilde olumlu karşıladığını söylemiş. Artık hukuki belirliliğimiz var, uygulamaya bir adım daha yaklaştık gibi bir açıklama yapmış.
İlginç gerçekten. Belki de süreci yönetebileceklerine inanıyorlar.
Olabilir ya da bir tür hani biz bu işin peşini bırakmayacağız mesajı verme amacı taşıyor olabilir. Ama şunu da unutmamak lazım, Viyana Belediyesi Çevre Koruma Dairesi'nin MA22'nin daha önce projeyle ilgili ciddi çekinceleri vardı. Yani bu ÇED süreci hiç de kolay geçmeyebilir. Bu karar Viyana'nın bu değerli yeşil alanının geleceği ve kalkınmayla çevre koruma arasındaki o hassas denge tartışmalarını yeniden alevlendirecektir kesinlikle.
Evet, bu denge meselesi hep gündemde. Şimdi yine Steiermark'a dönüyoruz. Ekim ayı orada pembe kurdele ayı olarak adlandırılmış. Meme kanseri farkındalığına odaklanılıyor.
Evet, çok önemli bir farkındalık ayı bu ve verilen mesaj çok net, çok umut verici. Erken teşhis sayesinde meme kanseriyle mücadelede başarı oranı %80'lere ulaşmış durumda. Eskiden 8 hastadan biri iyileşirken şimdi neredeyse tamamı iyileşebiliyor. Bu muazzam bir ilerleme.
Rakamlar ne durumda Avusturya'da ve Steiermark'ta?
Meme kanseri maalesef kadınlarda dünyada en sık görülen kanser türü. Avusturya genelinde yılda yaklaşık 6900 yeni vaka tespit ediliyor. Bugün de ortalama 19 kadın demek. Steiermark özelinde ise günde 2 ila 3 yeni vaka görülüyor. Bir de az bilinen ama önemli bir detay var. Erkekler de meme kanserine yakalanabiliyor. Tüm vakaların yaklaşık %1'ini erkekler oluşturuyor. Farkındalık içinde işte Paris'ten New York'a, Graz'daki Saat Kulesi gibi birçok simge yapı pembe ışıkla aydınlatılıyor bu ay boyunca.
Erken teşhisin altı çiziliyor sürekli. Peki en etkili yöntem hangisi olarak öneriliyor?
Steiermark Kanser Yardım Derneği'nin de vurguladığı gibi kadınların düzenli olarak kendi kendine meme muayenesi yapması ve jinekolojik kontrollere gitmesi önemli ilk adımlar. Ama en net, en güvenilir erken tanı yöntemi mamografi.
Özellikle 40 yaşından itibaren 2 yılda bir yapılması önerilen bu röntgen taraması henüz elle hissedilemeyecek kadar küçük tümörleri bile saptayabiliyor.
Peki ya radyasyon endişesi? Bazı insanlar bundan çekinebiliyor.
Bu konuda da önemli bir bilgi veriliyor. Mamografi sırasında alınan radyasyon dozu yaklaşık olarak bir transatlantik uçuş sırasında maruz kalınan dozla eşdeğer. Yani risk oldukça düşük kabul ediliyor. Erken teşhisin sağladığı fayda düşünüldüğünde bu risk göz ardı edilebilir düzeyde.
Anladım. Peki bu konuda destek almak isteyenler veya destek olmak isteyenler için neler yapılabilir?
Steiermark Kanser Yardım Derneği, Krebshilfe Steiermark, hastalara ve ailelerine psikolojik danışmanlık gibi birçok alanda ücretsiz destek sunuyor. Çok değerli bir iş yapıyorlar. Onların bu çalışmalarına katkıda bulunmak isteyenler için de bağış bilgileri paylaşılmış. Web siteleri www.krebshilfe.at Spenden üzerinden veya doğrudan IBAN numarasına AT21 281 012 00 82 299. Açıklama olarak Pink Ribbon yazmak yeterli, bağış yapılabiliyor. Her katkı önemli.
Güzel bir hatırlatma oldu. Şimdi tekrar yönümüzü Tirol'e çeviriyoruz. Mart ayında Obergurgl'da yaşanan ve maalesef iki dağcının hayatını kaybettiği çığ faciası ile ilgili yürütülen soruşturma tamamlanmış.
Evet, o acı olayda Schalfkogel Dağı'na tırmanan bir grup vardı. 5 dağcı ve onlara rehberlik eden bir yerel dağ rehberi, yani Bergführer, yaklaşık 2800 metre yükseklikteyken bir Schneebrett, yani kar tabakası kopmuş ve 3 dağcıyı sürüklemişti.
Sonrasında ne olmuştu tam olarak?
Maalesef sürüklenen dağcılardan 62 yaşında olanı kısmen kar altında bulunmuş ama diğer iki dağcı 58 ve 60 yaşlarındaki kişiler 30 metre derinliğinde bir buz yarığına düşerek hayatlarını kaybetmişlerdi. Çok trajik bir sondu.
Olaydan sonra rehber hakkında ihmal şüphesiyle bir soruşturma başlatılmıştı, değil mi? O soruşturma nasıl sonuçlandı?
Evet, bir soruşturma açılmıştı ancak Innsbruck Savcılığı yaptığı incelemeler ve topladığı deliller uzman raporları sonucunda soruşturmayı kapattığını açıkladı. Savcılık sözcüsü Hans-Jörg Mayer'ın ifadesine göre rehberin herhangi bir ihmali ya da dikkatsiz davranışı tespit edilememiş. Çığın düşmesinin öngörülemez bir olay olduğu sonucuna varılmış.
Yani rehberin bir kusuru bulunmamış.
Aynen öyle. Bu karar aslında 2023'te yine Tirol'de Vent bölgesinde yaşanan ve 3 Hollandalı dağcının öldüğü başka bir çığ faciasında da rehberler hakkındaki soruşturmaların benzer şekilde kapatılmasını akıllara getiriyor. Kesinlikle yol açıyor. Çünkü bu olaylar ve sonuçları dağ sporlarındaki doğal ve kaçınılmaz riskler ile insan faktörü, yani öngörü, hazırlık ve rehber sorumluluğu arasındaki o ince çizgiyi sürekli gündeme getiriyor.
Doğanın gücü karşısında neyin öngörülebilir, neyin öngörülemez olduğu her zaman çok hassas bir tartışma konusu.
Anlıyorum. Tirol'dan devam ediyoruz ama farklı bir konuyla. Bölgede ilk kez Japon Käfer, yani Japon böceği denen bir tür tespit edilmiş. Bu neden önemli bir haber kaynağı olarak değerlendiriliyor?
Bu küçük böcek, bilimsel adıyla Popillia japonica, aslında göründüğünden çok daha büyük bir tehdit. Kufstein bölgesinde Angat Süd Otoyol Dinlenme Tesisinde kurulmuş resmi bir tuzağa yakalanmış, AGS laboratuvarı da bulguyu doğrulamış.
Yani tek bir böcek mi bulunmuş şimdilik?
Evet, şimdilik sadece tek bir tane ama bu bile alarm durumuna geçilmesi için yeterli olmuş. Bölgeye hemen ek tuzaklar yerleştirilmiş ve kontroller sıkılaştırılmış. Çünkü bu böcek Avrupa Birliği tarafından ciddi bir tarımsal zararlı olarak kabul ediliyor ve özel gözetime tabi tutuluyor. Yani karantina zararlısı statüsünde.
Peki zararı ne tam olarak? Neden bu kadar tehlikeli?
Tehlikesi iki aşamalı. Yetişkin böcekler çok obur. Süs bitkilerinden tutun da meyve ağaçlarına, tarla bitkilerine kadar yüzlerce farklı bitkinin yapraklarını, çiçeklerini ve meyvelerini yiyorlar. Larvaları ise toprak altında yaşıyor ve çim, mısır, soya, sebze gibi birçok bitkinin köklerine zarar veriyor. Bu zarar bizim bildiğimiz mayıs böceği veya bahçe yaprak böceğinin zararına benziyor ama çok daha geniş bir bitki yelpazesini etkiliyor ve çok daha istilacı olabiliyor.
Anladım. Peki nasıl yayılıyor bu böcek? Tek bir tane bulunduysa belki kontrol altına alınabilir.
İşte en büyük sorun burada başlıyor. Kendi başına uçarak da yayılıyor ama asıl tehlike insan faaliyetleriyle çok uzun mesafelere taşınabilmesi. Tırlarla, arabalarla, hatta uçaklarla, bagajlarla, saksı toprağıyla otostop çekerek farkında olmadan kıtalar arası bile yayılabiliyor. Bu yüzden özellikle otoyol kenarları, limanlar, havalimanları gibi yerlerde özel tuzaklarla izleniyor.
Avusturya'da daha önce görülmüş müydü?
Evet, ilk kez bu yıl Temmuz ayında Vorarlberg'de, Almanya sınırına yakın Hörbranz'da tespit edilmişti. Şimdi de Tirol'da görülmesi endişeleri artırıyor. Çünkü komşu ülkelerde, özellikle İsviçre ve İtalya'da ciddi ekonomik zararlara yol açtığı biliniyor. Almanya ve Slovenya'da da varlığı tespit edildi. Bu durum küreselleşen dünyada istilacı türlerle mücadelenin ne kadar zor olduğunu ve ne kadar dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha gösteriyor.
Gerçekten üzerinde durulması gereken bir ekolojik tehdit. Son haber kaynağımız için tekrar Viyana'ya dönüyoruz. Bu sefer konu şehir yaşamı ve konut piyasası ile ilgili.
Neubau semt başkanının oldukça sıra dışı bir eylemi olmuş.
Evet, bu epey ses getiren bir olay oldu. Neubau semt başkanı Markus Reiter, Yeşiller Partisi'nden, Sankt Ulrichsplatz meydanında yasa dışı olarak bir duvara monte edilmiş bir Airbnb anahtar kutusunu bildiğimiz spiral taşlama makinesiyle yani flex ile keserek kaldırmış. Yanında koruyucu gözlüğü falan da varmış, bayağı hazırlıklı gelmiş.
Bizzat semt başkanı mı yapmış bunu? Neden?
Evet, bizzat kendisi. Bu tabii sembolik bir eylem aslında. Reiter, bu tür yasa dışı Airbnb kiralamalarının özellikle Viyana gibi konut sıkıntısının yoğun yaşandığı şehirlerde yerel halkın acil ihtiyaç duyduğu konutları piyasadan çektiğini savunuyor. Şehir yönetiminin bu konuda yeterince etkili adımlar atmadığını düşünüyor ve dikkat çekmek için böyle bir yola başvurmuş. Bugün bir kutu kaldırabiliriz ama asıl ihtiyacımız olan şey konut alanlarını koruyacak gerçek bir imar düzenlemesi diyor.
Peki bu anahtar kutuları neden bu kadar sorun olarak görülüyor?
Çünkü bu kutular genellikle kısa süreli kiralanan dairelerin anahtarlarının bırakıldığı yerler. Reiter ve onun gibi düşünenler için bu kutular yasa dışı veya en azından kontrolsüz Airbnb faaliyetinin bir sembolü. Ayrıca bu durumun yarattığı sürekli turist trafiği, apartmanlardaki gürültü ve yabancılaşma hissi nedeniyle mahalle sakinleri için de bir rahatsızlık kaynağı olduğunu vurguluyor.
Sorunun boyutu ne kadar peki Neubau'da? Rakamlar var mı elimizde?
Viyana Yeşilleri Konut Sözcüsü Georg Prack'ın verdiği bilgilere göre sadece Neubau semtinde yaklaşık 700 dairenin, yani semtteki toplam konut stokunun %4'ünün tatil dairesi olarak kullanıldığı tahmin ediliyor. Bu oldukça yüksek bir oran. Prack, sokakta gördüğünüz her anahtar kutusu büyük ihtimalle yasa dışı bir Airbnb'nin işaretidir diyor. Hatta daha da ileri giderek Gürtel içindeki yani Viyana'nın merkezi bölgelerinde Airbnb'nin tamamen yasaklanmasını talep ediyorlar.
Yani yasal düzenlemeler yetersiz mi kalıyor?
Öyle görünüyor, resmi rakamlarda endişe verici. Neubau'daki Airbnb ilanlarının sayısı 10 yılda 70'ten 720'ye fırlamış. 2024'te yürürlüğe giren ve kısa süreli kiralamayı yılda 90 günle sınırlayan kurallar bile bu tür yoğun turistik semtlerde yetersiz kalıyor gibi. İmar yasalarındaki binaların %20'sinin ticari amaçla kullanılabilmesine izin veren esneklik bir tür yasal boşluk yaratıyor deniyor.
Semt başkanı Reiter vatandaşlardan da bir çağrıda bulunmuş sanırım.
Evet, vatandaşlara çevrelerindeki şüpheli anahtar kutularını belediyeye bildirmeleri çağrısında bulunuyor.
Kamu alanı herkesindir, birkaç kişi kar elde etsin diye işgal edilemez diyor. Tespit edilen her yasa dışı kutunun kaldırılacağını belirtiyor ve eğer sert önlemler alınmazsa şehir merkezindeki birçok mahallenin yerel kimliğini yitirip sadece kısa süreli Airbnb misafirlerinin oyun alanına dönüşeceği uyarısını yapıyor. Bu olay, turizmin ekonomik getirileriyle yerel halkın yaşam kalitesi, barınma hakkı ve mahalle kültürü arasındaki o çok bilinen gerilimi Viyana özelinde tekrar gözler önüne seriyor. Evet, bugünkü haber kaynaklarımızı şöyle bir toparlarsak gerçekten geniş bir yelpazeyi ele aldık. Steiermark'taki sağlık alarmıyla iklim değişikliğinin potansiyel etkilerini gördük. Graz'daki trajediyle toplumsal yaraları ve destek mekanizmalarının önemini konuştuk. Viyana'daki teleferik projesiyle kalkınma ve çevre koruma dengesini tartıştık.
Meme kanseri farkındalığıyla erken teşhisin hayat kurtarıcı rolünü hatırladık.
Kesinlikle. Tirol'deki çığ faciası soruşturmasıyla doğa sporlarındaki riskleri ve öngörülebilirlik sınırlarını düşündük. Yine Tirol'den gelen Japon böceği haberiyle de küresel istilacı türlerin yerel tehditlerini fark ettik. Ve son olarak Viyana'daki Airbnb eylemiyle de büyük şehirlerdeki konut krizi, turizm baskısı ve yerel yaşam arasındaki gerilimlere değindik.
Evet, tüm bu haber kaynakları ışığında belki de dinleyicilerimize üzerinde düşünebilecekleri bir soru bırakabiliriz. Günümüzde uzaktan çalışmanın yaygınlaşması, seyahat alışkanlıklarının değişmesi, iklim değişikliğinin hızlandırdığı ekolojik sorunlar, istilacı türler ve şehirlerdeki konut sıkıntısı gibi pek çok faktör bir arada yaşanıyor. Bu koşullar altında sizce Avusturya'daki yerel topluluklar önümüzdeki yıllarda turizm, yerel yaşamın kalitesi ve çevre koruma arasındaki o hassas dengeyi nasıl yeniden kurmalı? Mevcut düzenlemeler yeterli mi? Yoksa daha farklı toplumsal yaklaşımlara, belki yeni yasal çerçevelere veya yenilikçi çözümlere mi ihtiyaç var?
Evet, üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.
Tüm haber detayları ve daha fazlası için avusturyahaber.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.